Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Karı Koca Matematik'in karısı Melike Kara, bu da kocası Ersen Kara. Maalesef ilk videoda bulunamamıştım. Ben de buradayım demek için böyle küçük bir video çekelim istedik. Beni merak edenler, görmek isteyenler olmuş. Bu kanalda kaç tane hoca olacak diye soranlar olmuş. Kocam ve ben bu online eğitime devam ettiğimiz süreçte, uzaktan eğitime devam ettiğimiz süreçte sizlere yardımcı olmak için buradayız.
Bir husus daha var değerli dostlar. İlk videomuza yapmış olduğunuz dönütlerden dolayı minnettarız gerçekten.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok onure olduk. Bu arada şeyi de söylememde fayda var mı? Büyüsü kaçsın mı kaçmasın mı? İlk konumuzu bahsedelim mi?
Bence söyleyelim. Belki öğrencilerimiz hazırlık yapmak ister.
Bence de çok mantıklı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta içi çemberle başlıyoruz.
Evet.
Bir öğretmen refleksi. Ufak bir ricamız var öğretmeniniz olarak. Lütfen hazır gelirsek bu ders anlatımına. Yani çünkü sizler de hazırlık yaparsanız, biliyorsunuz ilk videoda da bahsettim. Biz size sadece katkı sunmak için buradayız. Eğitimi daha güçlü kılmış oluruz. Gerçi şu andaki ders programınız nedir, neler yapıyorsunuz bilmiyoruz ama çemberi de bir araya sıkıştırabilirsek, değil mi?
Evet. Ufak bir yer açalım.
Yani bir dokunuş yapabilirsek, ona da bir zaman ayırabilirsek çok mutlu olacağız. Öğrenme ancak sizin de taşın altına elinizi sokmanızda daha kalıcı oluyor. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.